Böyle yani geçmişi bugüne taşıdığınız için her şeyden önce size teşekkür ederim. Bugüne geçmişteki güzelliklerimizi aktardığınız için her şeyden önce size teşekkür ederim. Ben Tolbaşı'nda, Burcu'nun orada, Baldöktü mahallesinde Yileğenleğin Şaban Ağa'nın kızı olurum ben. Anam tarafına da, anamın babası da Şıh Tallası'nda Hacılallı Hacı Osman Ağa'nın Şaban diyen oğlu. Babamın adı da Şaban, dedemin adı da Şaban. Anamın babasının adı. Böyleliğiyle işte bizim soyumuz sopumuz, benim babam halde zebzeciydi. Kabzımalı'da halde. Esas da mesleği bakırcıydı. Yileğenleğin bakırcı Mahmud Emmi'nin yeğeni olurdu babam. Yileğenleğin Ahmet Hafız diye dedemiz vardı. Benim babam şehit çocuğu yavrum. Dedem şehit düşmüş benim. Giderken benim babam daha çok küçüğümüş, hiç babasını bilmezdi. Benim babam. Babaannesi o zaman hep büyükler çocuklarından ilgilendiğinden dedem de mantıyı çok severmiş. Bir anası kucağına almış, babama demiş ki oğlum babana de ki demiş. Baba bir anam mantı yaptı hemen gel demiş. Dedemin gidiş o gidiş. Dedem, babam şehit çocuğuydu. O yüzden biz şehitlerin, gazilerin elinde büyüdük. Babam tarihi çok severdi. Benim babam, babası şehit düşünce amcasının yanında büyümüş. Eski geleneklerimiz, kültürlerimiz böyleydi. Onsuz yetimhaneye konmazdı. İhtiyar huzur evine konmazdı. Genç sokağa atılmazdı. Şimdi bizim, ne bizim Osmanlımıza, Türk'ümüze, ne Müslümanlığımıza yakışır yaşantımız var. Bizim bildiğimiz. Bu yaşantı bize ters geliyor oğlum. Bu yaşantı bize ters geliyor. Benim babamın babası ölünce bir anası, dedesi, amcası onlar sahip çıkmışlar. Babama, ameme, bir tane de kız kardeşi vardı amemin, babamın. Bunlara sahip çıkmışlar yavrum. Biz de onlara hani eski gelenekte a baba, babaanne derdik biz onlara. Amca karısıydı babama ama biz onlara öyle derdik. Benim de anam onlara hanım anne, efendi baba derdi. Kayınvalideye, kayınpedere böyle hitap edilirdi. Bak bir de şimdi şurada ben bir yanlış kelime kullandım. Kayınpeder. Bu kayınpeder kelimesi, peder bize yakışmaz. Pederin temelinin ne olduğunu biliyor. Bu bizim Türkçemize dışarıdan gelme. Ben bile buna alışmıştım, kayınpeder kelimesini kullandım. Kayınpeder dinmez. Efendi baba onun adı.
Efendi baba, hanım anne. Bunlar bitti. Şimdi bir de yeni bir diziler çıktı. Kayınvalidenin Fatma Hanım, Ayşe Hanım adı söyleniyor. Bilmiyorum ne derece doğru. Bunu bize gençler nasıl oluyorsa ters düşüyor bunlar bize. Yakışmıyor. Biz kimliğimizi yitişmiş, yitirmiş durumda görüyorum ben kendimizi. Herkesin bir kimliği var. Amerika'nın kimliği var, o onu yapıyor. İngiltere'nin kimliği var, o onu işliyor. İngiltere'nin kanununu daha kültürlü, daha tahsilli kişiler benden iyi bilir. Oranın anayasası, anenevi adetleri, töreleri daha ağır basarmış oranın. İngiltere öyleyse bizim anenevilerimiz, bizim adetimiz, bizim töremiz nereye gitti? Bizi biz yapan kültürümüz, kimliğimiz nereye gitti bizim? Yok oradan bir örnek alıyor, yok öte yandan bir örnek alıyor. Çocuklarımıza bir doğru dürüst kendi kültürümüzü anlatmıyor, neyin ne olduğunu. Bunlar bana çok ters düşüyor yavrum. Bu benim babamın yanında büyüdüğü dedemiz, yani babamın amcası, hem marif öğretmeniydi, hem bir de ona ne denir mariften önce Osmanlı'nınkine? Medrese, medrese hocası. Me- medrese hocasıymışmış. Sonradan işte Osmanlı böyle olup da Cumhuriyet kurulunca bunlar bir imtihan olmuşlar. Bu sefer de marif hocası olmuş. İki kültürü birden aktardı bize. Biz dedemizin dizinde yavrum tarihi öğrendik. Babaannemizin dizinde aile geçimini öğrendik. Ana olmayı öğrendik. Oğlan çocuklarımız dedelerin dizinde baba olmayı öğrendi. Baba nasıl olur, ne olur? Bir de biz ataerkil aile yaşadığımızdan o çocukların eğitimi bize çok güzel geliyor. Şimdi düşünüyorum, hatalarımızı düşündükçe daha çok anlıyorum. Bizim evimizin bir sufası olurdu. Osmanlı'nın sufası olurdu. O sufanın da bir de küçük sufası olurdu şöyle yan tarafta. Yavrum gözünü sevdiklerim. O yan taraf küçük sufa dinen yer çocukların yeriydi. Büyüklerin yeri de bu taraftaydı. Daima büyüklerin denetiminde çocuklar orada hatalı bir şey yapıyor mu, yapmıyor mu? Büyüklerin denetiminde. Büyükler, eski büyükler yok otoriteriydi, yok duverdi. Kesinlikle na. Ben bir günde daha hiçbir büyüğümden fiske yemeden büyüdüm. Bakallardı. Baktı mıydı bitti. Biz onu anlardık. Onlar bizi öyle yetiştirirdi. Bakışından bizi terbiye ettiler. Dayak neymiş yavrum? Dayak, biz dayağı bilmedik. Biz öğretmenlerimizden de dayak yemedik ha. Bu şimdi bu söylenenler bize ters düşüyor. Yok öğretmen doğuyormuş, yok ana baba doğuyormuş, yok büyük babaanne dede şunu şöyle. Hayır, kesin.